Bence çok güçlü olan dergicilik yönünden bahsetmemek olmaz. Bu çerçevede iki önemli dergiyi sayabilirim. Bunlardan birincisi Fol dergisiydi. İkincisi ise hemen yanımda duran Aries dergisidir. Samih ilmek ilmek örerek, oya gibi işleyerek bana göre Türkiye'nin en kıymetli, en sakin fakat nitelikli dergilerinden birini oluşturdu. Bu serginin hazine bölümü aslında Samih Rifat'ın not defterleridir. O çünkü hem özel yaşantısıyla, kendi kişisel meseleleriyle, son dönemlerde sağlık sorunlarıyla ilgili unsurları içerdiği gibi günümüzün edebiyatına, sanatına yönelik bir takım kıymetli yorumları da ihtiva ediyor bu günlükler. Yani şunu söyleyelim, elini nereye değse, nereye dokunsa orayı yeşerten bir insandı Samih Rifat. O yüzden kendisini her daim sevgiyle, saygıyla, özlemle anıyoruz ve anacağız.